Bismillahirrahmanirrahim. Davetu ciharen ala cebel Safa. Yani açık bir şekilde İslam'a davet Safa tepesinde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Safa tepesine çıktı ve artık ilan etti. Yani davayı ilan etti. Ve kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yuhfi emrehu. Resulullah kendi dinini, yani o işini gizli tutuyordu. Buna gelip gelen vahiy gizli tutuyordu. Ve mada ala zâlike selâsü sinin. Bunun üzerinde 3 sene geçti. Ümme emerehullahu teala bi. Sonra Allah ona dinini açıklamaya, yani ilan etmeye emretti. Ve kâle dedi fasda' bimâ tu'mer ve a'rid anil müşrikîn. Dedi emir olunduğuyla bunu dışa vur. Yani açık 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 söyle artık. Anlaşıldı mı? Yani ilan et. Ve a'rid anil müşrikîn. Müşriklerden yüz çevir. Yani artık onları takma. Şimdiye kadar gizli olduğundan dolayı artık fasda' bimâ tu'mer. Sana emredileni açık bir şekilde söyle. Ve kal ve enzir aşiretekel akrabin. Sana yakın olan aşiretini uyar. Korkut olarak uyar. Vahfid cenaheke limen ittebe'ake minel mu'minin. Sana tabi olan müminlere tevazu kanatlarını ser. Yani onlara karşı mütevazi ol. Ve kul inni enen nezirul mubin. De ki ben açık bir uyarıcıyım. Açık. Anlaşıldı mı? Açık bir uyarıcıyım. Feherece sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi Allah'ın emri geldikten sonra Resulullah çıktı. Ve sa'ide ala cebeli safa. Sa'ide yas'ad. Sa'ide yas'ad. Sa'ide yas'ad. Bak. Sa'ide yas'ad. Olması lazım. Gerçi bak şey de aynı harf da var yani. Sa'ide de caiz ama kullanılan sa'ide gibi. Ve sa'ide ala cebeli safa. Safa tepesine yükseldi. Çıktı yani. Yani öyle aşağıdan yukarıya doğru çıkmaya sa'ide denir. Ve nada bi ala savtihi. En yüksek sesiyle nida etti, çağırdı. Ya sabaha dedi. Ya sabaha yani mesela Kürtçe'de huvare, huvare diyorlar ya. Ya da mesela Türkçe'de imdat, imdat. Yani bunun için kullandı Araplarda. Ya sabaha yani ey sabaha. Yani havare gibi. Anlaşıldı mı? Ve kânet sayhaten ma'rufeten me'lufeten. Bu bilinen ve alışılan bir çağrıktı. Yani ve sabaha yani yani çok önemli bir işi haber vermek üzere bunlar yapılıyordu. Havar gibi. İmdat gibi.
Kullama ahasse insanu bi hatari aduvi yughiru ala beledin ev ala kabiletin ala gafletin minha nada ya sabah. Kullama ahasse insanu, ne zaman ki bir insan hissetse bi hatari aduvi, bir düşmanın tehlikesini, yughiru ala beledin, bir şehre hücum edecek bir düşman tehlikesi. Yughiru, agare yughiru, yani hücum edecek. Ev ala kabiletin, yani bir kabileye hücum edecek. Ala gafletin minha, yani o kabile gaflet içindeyken, yani haberi olmadan nada ya sabaha. O hisseden kişi ne yapıyordu? O insan ya sabaha diyordu. Yani imdat. Felem teteahhar Kureyş fi telbiyeti hâdâ. Tabi bu bilinen bir çağrıktı. Kureyşliler buna cevap vermekte geri durmadılar. Felem teteahhar geri durmadı. Kureyşliler fi telbiyeti hâdâ nida, bu nidaya cevap vermek. Yani lebbeyke demek, hazırız demek. Anlaşıldı mı? Ve ijtema'u ileyhi ve toplandılar oraya. Beyne raculin yeci ileyhi, yani bazı bir adam geliyordu. Ve beyne raculin yeb'at ileyhi. Ya da kendisi gelemezse kendi elçisini gönderiyordu. Kendi yerine. Anlaşıldı mı? Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, tabi hep toplandıktan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi, ya beni Abdülmuttalib. Yani kabile kabile isimlerini söyleyerek hitap etti. Dedi ey Abdülmuttalib oğulları. Ya beni Fehr, ey Fehir oğulları. Ya beni Ka'b, Ka'b oğulları. Era'eytum. Ehbiruni. Bana söyleyin, anlatın. Era'eytum bu manada kullanılır. Era'eytellezî yükezzibu biddin, ehbirni. Anlaşıldı mı? Yani gördün yani bana söyle, anlat. Anlaşılıyor mu? Ehbiruni, söyleyin. Lev ehbertukum. Şayet size haber versem enne haylen bi sefhi hâzel cebel. Yani desem ki bu dağın arkasında atlar var. Turidu en tuğire aleyk, size hücum etmek istiyor. Tabi atların üzerinde de sahipleri var. Bunlar size hücum etmek istiyor dersen saddaktumuni, yani esaddaktumuni, nidayı hasbetmiş, istifamı hasbetmiş. Esaddaktumuni, yani beni tasdik edecek misiniz? Doğru söylüyorsunuz diyecek misiniz? Kânel Arab vakîn aleyhi. Araplar gerçekçi ve pratikçiydiler. Anlaşıldı mı? Yani o gerçekçiydiler. Mesela her ikisi de gerçekçi anlamda kullanılır. Anlaşıldı mı? İnnehum ra'u raculen, yani nasıl gerçekçiydiler? Yani bir adamı gördüler Resulullah. Cerrabu aleyhi. Yani onda hep doğruluğu tecrübe etmişlerdi. Sürekli doğru söylediğini görmüşlerdi. Vel emanete, ona emniyeti tecrübe etmişlerdi. Yani güveni. Ve nasihate, dürüstlüğü. Ve bu adam kad vakafe ala cebeli, bir dağın üzerinde durmuş. Yara ma amamehu, önündekini görür. Ve yanzuru ila ma verahu, arkasına da bakar.
Öndekiler görmez ama o arkasında görür. Dağın üstünde ya. Tepenin üstünde. Ve hum la yaravne illa ma huve emame. Onlar da sadece öndekilerini görebiliyorlar. Fehedahum zekauhu ve insafuhum ila tasdiki hadel muhbir. Tabi onları hidayet etti. Yani onları ulaştırdı. Zekaları, yani zeki olmaları, munsif olmaları, vicdanları, yani vicdanlı olmaları onları hidayet etti. Onları götürdü. Anlaşıldı mı? İlâ tasdiki hadel muhbir. O haber vereni tasdik etmeye götürdü. El emin es-sadık. Güvenilir ve doğru olan bu haberciyi tasdik etmeye hidayet etti. Yani oraya onları götürdü. Evet dedi. Fekalu na'am. Dediler evet seni tasdik edeceğiz. Çünkü sen hep doğru söylüyorsun. Fehunalike kâle Resulullah. Madem ki bana inanıyorsunuz. İşte burada, yani burada Resulullah dedi ve inni nezîrun lekum beyne yedey azabin şedid. Ben sizi uyarıyorum şiddetli bir azaptan önce. Onlar onun elleri arasında yani ondan önce. Anlaşılıyor mu? Feseketel kavm hepsi sükut etti. Velakin Ebu Leheb kal. Ebu Leheb Resulullah'ın düşmanı. Velakin Ebu Leheb diyeceğiz. Ve lakin olsaydı Ebu olacak. Lakin de desek Ebu caizdir. Mesela elif dedik yani. Ebu Leheb dedi tebben leke sairel yevm. Yani hep helak olasın anlamında. Yok olasın anlamında. Ma da'avtena illa lihâdâ. Sadece ancak bunun için bizi çağırdı. Yani biz işte ben peygamberim, ben uyarıcıyım. Buna gitti Ebu Leheb. Anlaşıldı mı? Velhasıl bu yani davanın açığa vurulmasının ilk aşaması budur. İzharu kavmi el adavete lehu ve hadbu Ebi Talib aleyh. Resulullah'ın kavminin Resulullah'a olan düşmanlığının açığa vurmaları ve Ebu Talib'in ona şey etmesi, ona eğilmesi, ona yönelmesi, ona karşı şefkatli olması. Anlaşılıyor mu? Yani Ebu Talib'in ona merhameti aslında. وَلَمَّا أَظْهَرَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem اَدَّعْوَةَ İslam. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam davasını açığa vurunca, ilan edince ve sada'a bil hak, hakkı yine açığa vurunca kema emerehullahu teala, Allah ona emrettiği gibi lem yeb'ud minhu kavm. Kavmi çok fazla ondan uzaklaşmadı. Ve lem yeruddu aleyhi, hatta karşıya çıkmadılar. Hatta zekera alihetehu. Ta ki Resulullah onların putlarından bahsedeceği kadar. Yani sizin putlarınız ibadet edilecek şeyler değildir diyor. Ve abahu o putları ayıplayıncaya kadar. Felemma feale zâlike. Resulullah bunu yapınca işte Resulullah onlara Allah'ı tanıtacak. Mecbur edilecek ki taptığınız putlar bunlar puttur. Allah'a ibadet edilir. Bunlara ibadet edilmez. Bunu yapınca a'zamuhu, bunu büyük gördüler. Ve ecma'u hilafehu ve adavetu, artık ona muhalif onun muhalefeti için birleştiler ve ona düşmanlık yapmak üzere birleştiler. Anlaşıldı mı?
Ve hadebe ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ammuhu Ebu Talib. Amcası Resulullah'ın amcası Ebu Talib Resulullah'a merhamet etti. Yani ona acıdı. Ve mena'ahu onu korudu. Ona arka çıktı yani. Anlaşıldı mı? Ona meyletti. Ve kâme dûnehu ve onun arkasında durdu. Ve mâdâ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi davetihi ve sattihi bil hak. Resulullah davasına devam etti. Davasına ve hakkı açığa vurmaya davet etti. La yardu anhu şey. Hiçbir şey onu alıp koymuyor. Ve mâdâ Ebu Talib yahdibu aleyhi ve yedudu anhu. Ebu Talib de hep ona destek oluyordu ve onu koruyordu. Yezudu anhu ondan bir zararı engelliyordu. Ona gelecek zararları engelliyordu. Hele hadebeye bak hadebe. Felemma tâle zâlike bu uzayınca anlaşıldı mı? Zâde yedudu bak. Zâde zeyle ziyadedir. Zâlla de müdafaa edilir. Bunu müdafaa ediyor. Anlaşıldı mı? Felemma tâle zâlike bu uzayınca he? Değil, değil. Fiile bak, fiiline bak. İncesine bak. Ha, yok. Hadebe. Mal yani. Ve hadibe. Leyyen hadebe. Yani öyle eğilme yani ona eğildi anlamında. Yani ona yardım etti. Aslında ona eğiliyordu, ona yardım ediyordu. Felemma tâle zâlike. Tabi bu uzayınca meşa ricalun Kureyş ila Ebi Talib. Kureyşlerden bazı adamlar Ebu Talib'a gittiler. Fakal ya Ebu Talib. Dediler ey Ebu Talib. İnne ibne ahike senin yeğenin, kardeşin oğlu kad sebbe aliheten. İlahlarımıza sövüyor. Ve abe dinena. Dinimizi ayıplıyor. Ve seffehe ahlamena. Bizi akılsız görüyor. Ve dallele abana. Ecdatlarımızı sapık görüyor. Yani onlar saptırıyor da sapık görüyor. Ve imma en tekufehu anna ya sen ona engel olacaksın ve imma en tuhalliye beynene ve ya da bizi ve onu baş başa bırakacaksın. Yani ona yardım etmeyeceksin. Ve inneke ala misli ma nahnu aleyh. Sen de üzerinde olduğumuz dinin üzerindesin. Min din ve akidetin. Yani üzerinde olduğumuz din ve akidenin üzerindesin. Sen de bizim gibisin. Ve kâle Ebu Talib kavlen rafiken. Tabi Ebu Talib güzelce öyle yumuşak bir şekilde onlarla konuştu. Ve radden radden cemile güzel bir şekilde onları geri gönderdi. Fansarafu anhu gittiler.
Beyne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Ebu Talib. Resulullah arasında ve Ebu Talib. Ve ekferet Kureyş zikre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kureyşler Resulullah'tan çok bahsettiler artık. Yani onların konusu oldu. Ve hadde ba'dun ba'dan aleyhi. Birbirlerini ona karşı kışkırtıyorlardı, teşvik ediyorlardı, kışkırtıyorlardı. Ve meşev ila Ebi Talib marratan. İkinci sefer yine Ebu Talib'a gittiler. Fekalu ya Ebu Talib. Yine ey Ebu Talib dediler. İnne leke sinnen ve şerefen ve menzilete fina. Senin bizim içimizde yaşın var, yaşlısın, yaşlımızsın. Şerefin var, bir de konumun var, menzilen var, değerin var. Ve kad racevnake, senden rica ettik en tunhiye ibne en tenha ibne ahike. Nehiye yenha, neha yenha. Neha yenha kullanılır. En tenha ibne ahike. Sen yeğenini engellemeni istedik senden. Felem tef'al, yapmadın. Fe inna vallahi la nasbiru. Aleyküm selam.
İlacı
Tamam. Fe inna vallahi la, şimdi dersi bitirdim. Fe inna vallahi la nasbiru ekser mimma saber. Dediler ey Ebu Talib, sen engel olmadın ona. Fe inna vallahi, Allah yemin olsun ki bizler la nasbiru ekser mimma saber. Yani sabrettik, bizden daha fazla artık sabretmeyiz. Ala şetmi abayina, babalarımıza sövmek üzerine ve tesfihi ahlamina, bizi akılsız bir göstermek ve aybi alihetina, bizim ilahlarımızı ayıplamak. Yani biz bunun üzerine artık devam sabretmeyiz. Fe imma tekuffuhu anna ev imma en nunazile ve iyyake fidalik. Ya sen onu bizden engelleyeceksin. Anlaşıldı mı? Ya da seni ve onu aynı kefeye sokacağız. Aynı sayacağız. Yani o da sen de onu seni yani sana da düşmanlık yapacağız. Anlaşılıyor mu? En nunazilehu ve iyyake, seni ve onu fidalike, bu konuda bir kılacağız. Hatta yehlike ahadu ferikayn, ta ki iki gruptan birisi, yani iki taraftan birisi yok oluncaya kadar yani sizle savaşacağız. Helekeye. Ve azme ala Ebi Talib firaku kavmihi ve adavetuhu. Tabi Ebu Talib'a kavminden ayrılması, onlara karşı düşmanlık yapması ona büyük geldi. Ona dayanmadı. Ve lem yatib nefse bi İslami Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah onlara teslim etmeyi de yani hoşnut olmadı. Yani nefsi buna rıza göstermedi. Anlaşıldı mı? Febe'ate, İslam burada teslim etmektir. Febe'ate ila Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bu sefer Resulullah'ı çağırdı Ebu Talib. Fekâlehu, ona dedi, yebne ahi, dedi ey yeğen, inne kavmeke kad ca'u, sen kavmin bana geldiler. Fekalu li keza ve keza, bana bunu bunu söylediler. Febki aleyke ve ala nefsike. Sana da acı, kendine de. Yani burada ibki o manada kullanmıştır. Anlaşıldı mı? Ve ebki. Ebka bakacaksın. Hadi bu ebkada bu kullanılır. Tamam. He? Ebika'ya bakacaksın ama beka'ya bak. Beka'ya.
Fe ebki. Sanki ebki'de burada yani acı bize. Ebka yubki'den gelmesi gerekiyor. Bakiye mücerredidir. Bunun için bakiye. Fe ebki aleyhi ve ala nefsike. Bana ve kendine acı. Ve la tuhammilni minel emri ma la utik. Yani taşıyamadığım bir şeyi, bir emri bana yükleme.
İşte Allah. Ve ebqa ala fulan. Ebqa aleyhi ve rahimehullah.
Tamam, odur. Fe'abki aleyhi odur.
Ve Allah aleyhi.
Tamam. O birincisi. Ebka ala falan yani ona acıma. Yani bana acı. Ve la tuhammilni minel emri ma la utik. Yani taşıyamadığım bir işi bana yükleme. Le vada'u şemse fi yemini vel kamere fi yesari. Resulullah'ın bu sözü. Vallahi dedi, eğer ya güneşi sağıma, sağ elime, ayı da sol elime verseler yine bu davayı terk etmem. Ve zanne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, tabi tabi böyle uzun uzun Resulullah'la konuşunca Resulullah zannetti ki enne Ebu Talib kad ittarabe fi emri. Demek ki Ebu Talib onunla ilgili artık şey oldu, zikzaklı oldu. Yani onu şey etmeyecek, korumayacak, muhafaza etmeyecek. Ve da'afe an nusretihi, yardımından zayıf kaldı zannetti. Ve kıyame ma'ahu, yani onun arkasında durmayı şey etti, artık zayıf kaldı. Fekale ya, tabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi, ey amca, vallahi Allah'a yemin olsun ki ve vada'u şemse fi yemini, eğer güneşi sağıma ve kamere fi yesari, ayı da soluma, sol elime verseler, ala en etruka hadel emre, bu dini bırakmak üzere, yani bırakayım diye, hatta yudhilahullah, Allah onu hakim kılıncaya kadar, ev ehleke fihi, ev ehlike fihi, ya da ondan dolayı helak oluncaya kadar. Yani Allah onu hakim kılacak da ben öleceğim. Bunu terk etmek için, bırakmak için güneşi sağıma, ayı soluma verseler bunu terk etmek için ma terk. Anlaşıldı mı? Yine ben bunu terk etmem. Ne zamana kadar? Ya Allah onu hakim kılacak ya ben bu uğurda öleceğim. Ve esta'bere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in üzerinde yaşlar aktı. Febeka ağladı. Fümme kâme kalktı. Felemma vela, tabi arkasını dönünce nadahu Ebu Talib, Ebu Talib onu çağırdı. Fekale akbil yebne ahi, dedi dön ey yeğen. Fe akbele aleyhi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah ona döndü. Fekale izheb yebne ahi, dedi git ey yeğen. Fekul ma ahbeb, dilediğini söyle. Fe vallahi la uslimuke li şeyin ebed. Ben seni hiçbir şeye teslim etmem. Ve ahiru davana.